Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yeni bölümde neler olacak? Kanalımıza abone olarak bizlere destek gösterebilirsiniz. yüz yetmiş sekizinci bölümü ile izleyicilerine iki haftalığına veda eden dizimizde ortalık iyiden iyiye karışır. Bir tarafta tipi için masada çıkan ölüm kararı, diğer yandan tuzağa düşen Alparslan, tüm bu sorunları çözmek ise gene Hızır Reis'e düşüyor. Öncelikle tipi meselesine gelelim. Ölmek için elinden geleni yapan tipi için sonunda masadan ölüm kararı çıkıyor. Tipinin infazı yapılacağı andan Hızır Reis'in gelmesi ve kendi canını ortaya koyması tüm dengeleri değiştirecek. Hızır Reis'in ölmemesi için tipi gerçekleri kabul edecek ve Rafet'in ondan çaldığını söyleyecek. Böylelikle tipi meselesi de kapanacak. Diğer yandan Alparslan Korkmazların tuzağına düşüyor. Peki Alparslan ölecek mi? Öncelikle Alparslan'ın kesinlikle ölmeyeceğini söyleyelim. Peki bu durumdan nasıl kurtulacak? Hatırlarsanız Fethi Çakırbeyli'nin ölmesinden ziyade onların yerini ve güçlerini almak istiyor. Hamdi Korkmaz ise Fethi'ye söylemeden Alparslan'ı infaz etmek istedi ve bu tuzağı kurdu. Ebru ve Yaman'ın arasında geçen konuşmadan sonra Ebru Fethi'yi arayacak ve Hamdi'nin Alparslan'ı öldüreceğini söyleyecek. Çakırbeylilerin şimdilik ölmesini istemeyen Fethi ise adamlarını göndererek ve Alparslan'ın ortadan kurtulmasını sağlayacak. Gelelim Ebru ve Ceylan meselesine. Öncelikle Ceylan kesinlikle Ebru'nun olduğunu anladı arkadaşlar. Peki Ceylan Ebru'yu orada öldürecek mi? Bizce Ceylan Ebru'yu öldürmeyecek. Çünkü Ebru'yu öldürmesi ona hiçbir şey kazandırmayacaktır. Bizim tahminlerimize göre Ceylan Ebru'ya inanmış gibi yapacak ve onun içlerinde kalmasını sağlayacak. Bu sayede Korkmazların bir adım önlerinde olacaklar. Ebru'nun hain olduğunu öğrenen Çakırbeyliler içerideki diğer hainin de kim olduğunu ortaya çıkarmaya çalışacaklar. Bizim tahminlerimize göre diğer hain Kubilay arkadaşlar. Peki sizce diğer hain kim olabilir? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz analizinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.